İl Emniyet Müdürlüğü'nün emniyet kemeri kullanımına dikkat çekmek amacıyla sevgiyle bekleyenlere sağlıklı ulaş sloganıyla başlattığı proje kapsamında Zafer Meydanı'ndaki valilik önünde simülasyon hazırlandı.
Çevirdi. Evet, sürücü yer değiştirdi. Arkadaşlar maalesef kaza anında bu kadar komik olmuyor ancak bunlar yaşadığımız şeyler doğal olarak.
Ön ve arka bölümünden simülasyona bağlanan ve 5 km hıza sahip olduğu varsayılan otomobille gruplar halinde alınarak emniyet kemeri takmamaları istenen kişiler önce havada 360 derece döndürüldü. Bu kişiler daha sonra emniyet kemeri takarak aynı işleme tabi tutuldu.
Baş ağrısını önlemede etkili olduğu görülmüştür. Emniyet kemerinin yararları kaza kategorilerinin hepsinde görülmektedir.
Sürücüyle yolcu yer değiştirdi arkadaşlar. 60'la 100'le hatta 120 ile takla attığını düşünürsek sürücü ve yolcunun konumunu siz hesaplayın. Bakın şimdi. Sürücü ve yolcu yer değiştirmek üzere. Arkadaşlar trafik kazalarında ölmelere ve yaralanmalara sebebiyet verme birbirine çarpma durumu olur. Evet, tek sürücü arkadaşımızı saatte 5 kilometre hızla dönen bir aracımıza çevirdi. Evet, sürücü yer değiştirdi.
Böyle hareketsiz gezer.
Arkadaşlar maalesef kaza anında bu kadar komik olmuyor ancak bunlar yaşadığımız şeyler.
Simülasyonda kaza deneyimi yaşayanların emniyet kemeri bulunmadan havada dönerken aracın ön camına yaslanarak birbirlerinin üzerine düştüğü, kemer taktıklarında ise hiçbir tehlikeye maruz kalmadığı gözlendi. Farklı bir deneyim yaşadıklarını söyleyen vatandaşlar emniyet kemeri kullanımına özen göstererek bu bilinci çevredeki kişilere yansıtmaya çalışacaklarını kaydetti.
Emniyet kemerinin yararları kaza kategorilerinin hepsinde görülmektedir.
Gerçekten nereye gittiğimizi şaşırdık emniyet kemeri olmadan.
Bir yere kayboldunuz.
Fakat en çok ölüm ve ağır yaralanmaların meydana geldiği kazalarda yararları daha dikkat çekicidir.
Sürücüyle yolcu yer değiştirdi. Emniyet kemeri takmak gerekiyor. Bunu bütün arkadaşlarınıza, çevrenizde, eşinize, dostunuza aynı şekilde emniyet kemeri takmaları gerektiği yönde özellikle ailenizle birlikte aracınıza bindiğinizde sürücü konumundaki ve yolcu konumundaki kişilerin de emniyet kemeri takmalarını sağlayın, tamam mı?
Hava yastıkları her türlü çarpışmalar için tasarlanmış tamamlayıcı güvenlik donanımlarıdır ve 40 milisaniyede yaklaşık 300 km hızla açılmaktadır.
Tavsiye değil, bu gereklilik değil mi?
Aynen, tavsiye de gereklilik.
Arkadaşlarımızı da uyarıyoruz emniyet kemeri takmak üzerine. Ailemizi, öncelikle yakınlarımızı, değil mi?
Herkesi uyarıyoruz burada.
Siz de kayboldunuz bir ara.
Ben nerede olduğumu çözemedim bir ara.
Teşekkür ederiz. Emniyet kemeri takıyoruz.
Kolay gelsin.